81 cami, 55 medrese, 3 tane hastane, 8 tane köprü, 36 saray, 20 kervansaray ve daha niceleri. 98 yıllık ömre sığdırılmış tam 375 eser. İşte anlatmakla bitirilemeyen eserleriyle Mimar Sinan'ın ilginç hayatı. Mimar Sinan 1490 yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğdu. Ermeni veya Rum kökenli olduğu düşünülmektedir. Ama bu konuda kesin bir kaynak yoktur. Sinan genç yaşta devşirme sistemiyle Osmanlı Sarayı'na alındı. Bu sistem yetenekli gençlerin eğitilerek devlet hizmetine alınmasını öngörüyordu. Sinan önce Yeniçeri Ocağı'na alındı ve burada askeri mühendislik eğitimi aldı. Askeri kariyeri sırasında birçok sefere katıldı ve köprü, kale ve yol inşaatlarında görev aldı. Asıl hünerini ise Bağdat seferinde gösterdi. Ordu Van Gölü'ne geldiğinde Lütfü Paşa Sinan'dan 3 tane kadırga yapmasını istedi. Sinan'ın bu kadırgaları bitirmesi sadece 15 gün sürdü. Bu olayın neticesinde mimar olarak anılmaya başladı. Askeri mühendislik görevleri sırasında mimariye olan yeteneği fark edildi ve bu yeteneği sayesinde Kanuni Sultan Süleyman döneminde baş mimar olarak atandı. Mimar Sinan 1538 yılında Osmanlı'nın baş mimarı oldu ve bu görevde yaklaşık 50 yıl boyunca hizmet verdi. Mimar Sinan camiler, medreseler, külliyeler, köprüler, su kemerleri, hamamlar ve saraylar gibi birçok türde eserler inşa etti. Toplamda 375 tane esere imza attığı bilinmektedir. Mimar Sinan'ın eserleri hem teknik hem de estetik açıdan büyük bir öneme sahiptir. Mesela Süleymaniye Camii, Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği bir yapıdır. İstanbul'un silüetini şekillendiren bu cami, hem dini hem de sosyal açıdan büyük bir önem taşıyan Süleymaniye Külliyesi'nin bir parçasıdır. Cami mükemmel akustiği ve mimari dengesiyle dikkat çeker. Selimiye Camii ise Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği bir yapıdır. Bu cami dünyanın mimarlık tarihinin en önemli eserlerinden birisi olarak kabul edilir. 31.25 metre çapındaki kubbesi o dönem için çok büyük bir teknik başarıdır. Şehzade Camii ise Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği yapıdır. Bu cami Mimar Sinan'ın klasik Osmanlı mimarisini geliştirdiği ilk büyük eserlerinden birisidir. Büyükçekmece Köprüsü, Sokullu Mehmet Paşa Köprüsü, Mağlova Kemeri, Uzun Kemer, Haseki Külliyesi, Mihrimah Sultan Külliyesi. Bunlar da Mimar Sinan'ın diğer önemli eserlerinden bazılarıdır. Mimar Sinan sadece bir mimar değil, aynı zamanda bir mühendis, bir matematikçi ve bir sanatçıydı. Eserlerinde mükemmel bir matematiksel hesaplama ve mühendislik becerisi sergilerdi. Özellikle kubbelerin inşasında o dönem için eşi benzeri görülmemiş teknikler kullandı. Mesela Selimiye Camii'nin kubbesi dünyanın en büyük kubbelerinden birisi olarak kabul edilir ve bu kubbe hiçbir destek kolonu olmadan inşa edilmiştir. Mimar Sinan camilerin akustiği konusunda çok büyük bir başarı sergiledi. Süleymaniye Camii'nde vaaz verilirken sesin bir noktadan çıkarak caminin tüm köşelerine eşit dağılması için yoğun bir çaba gösterdi. Usta mimar bu gaye ile Anadolu'da kullanılan turşu küplerinden 65 tanesini ağızları aşağıya bakar vaziyette içi boş olarak kubbenin etrafındaki duvarlara yerleştirdi. Küplerin aralarında yumurta aklarıyla sıvadı. Mimar Sinan eserlerini depreme dayanıklı olacak şekilde tasarlardı. Özellikle İstanbul gibi deprem riski yüksek bir bölgede bu tür dayanıklı yapılar inşa etmesi onun mühendislik dehasının bir göstergesiydi. Mimar Sinan, Süleymaniye Camii'nin temeli kazıldıktan sonra temele kazık çaktı ve birkaç sene bekledi. Bu bekleyiş o dönemlerde usta mimarın işi ağırdan aldığı dedikodularına neden olmuştu. Halbuki o zeminin sıkılaşmasını ve oturmasını istiyordu. Yapı bu sayede asırlara meydan okudu. Süleymaniye Camii'nin bir diğer özelliği de Mimar Sinan'ın buraya is odası koymasıydı. İnşa edildiği dönemde elektrik olmadığı için cami 275 adet kandil ve bu kandillere ek olarak mihrabın iki yanına yerleştirilmiş dev mumlarla aydınlatılıyordu. Ve Mimar Sinan yanan mumlardan çıkan isin camiye zarar vermemesi amacıyla orta kapının üstünde bir oda tasarladı. Kandillerden çıkan is bu odada toplanıyordu ve bu odada biriken isle de mürekkep elde ediliyordu. Bu mürekkeple o günün dini, siyasi ve idari bütün fermanları yazılıyordu. Bu mürekkebin sırrıysa yazı yazıldıktan sonra kağıda herhangi bir akıcı madde dökülse dahi yazılan yazılar kaybolmuyordu. Yazılan yazıyı tahrip etmek için kağıdın tümünü imha etmek gerekiyordu. Bu nedenle bütün önemli belgelerde Mimar Sinan'ın keşfi olan bu mürekkep kullanıldı. Mimar Sinan o dönemde kendi keşfi olduğu tahmin edilen mükemmel bir buluşu da bu muhteşem esere ekledi. Deve kuşu yumurtasının örümcekleri ve haşereleri rahatsız ederek uzak tuttuğunu keşfeden Sinan, avizelerin kandil çanakları arasına deve kuşu yumurtaları koydu. Kanuni Sultan Süleyman caminin inşası sırasında Afrika'dan onlarca deve kuşu yumurtası getirtti. 1990'lı yıllarda Mimar Sinan'ın çıraklık eserin dediği Şehzadebaşı Camii'nin zedelenen kemerleri için restorasyon çalışmaları başlatılmıştı. Caminin kemerlerindeki sorun çok sayıda mimarı bir araya getirse de bir karara bağlanamamıştı. Mimarlardan biri incelemeler sırasında caminin kemerlerinde bir oyuk fark etti. Bu oyuktan çıkan cam şişede gizlenmiş bir mektup bulundu. İncelemeler sonucunda mektubun Mimar Sinan tarafından yazıldığı anlaşıldı. Büyük usta mektubunda bu notu bulduğunuza göre kemerlerden birinin kilit taşı aşındı ve nasıl değiştireceğinizi bilmiyorsunuz yazıyordu. Bu kemerleri oluşturan taşların ömrü yaklaşık 400 senedir. Bu müddet zarfında bu taşlar çürümüş olacağından siz bu kemeri yenilemek isteyeceksiniz. Büyük bir ihtimalle yapı teknikleri değişeceğinden bu kemeri nasıl yeniden inşa edeceğinizi bilemeyeceksiniz. İşte bu mektubu ben size bu kemeri nasıl baştan inşa edeceğinizi göstermek için yazıyorum diyerek başlıyordu mektup. Mimar Sinan'ın eserleri sadece teknik açıdan değil, aynı zamanda estetik açıdan da büyük bir değere sahiptir. Onun camileri hem iç hem de dış mekanlarıyla büyüleyici bir özelliğe sahiptir. Mimar Sinan'ın eserleri yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı başarmıştır Ve bu onun kullandığı malzemelerin ve tekniklerin kalitesi ve mükemmelliği sayesindedir. Mimar Sinan Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak döneminde yaşadı ve bu dönemin mimari anlayışını şekillendirdi. Onun eserleri Osmanlı mimarisinin klasik dönemini temsil eder. Mimar Sinan'ın öğrencileri onun mirasını devraldı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun birçok farklı bölgesinde birçok farklı esere imza attı. Mimar Sinan sadece Türk mimarisinin değil, dünya mimarlık tarihinin de en önemli isimlerinden birisi olarak kabul edilir. Mimar Sinan 17 Temmuz 1588'de İstanbul'da hayatını kaybetti. Mezarı kendi eseri olan Süleymaniye Camii'nin yanında bulunmaktadır. Mimar Sinan hakkında anlatacaklarım burada sona eriyor. Daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Dünya mimarlık tarihinin de en önemli isimlerinden birisi olarak kabul edilir. Olmadı değil mi? Ve Osmanlı İmparatorluğu'nun birçok farklı bölgesinde Şu an bekliyorum. O ustalık. Süleymaniye kalfalık. Yazıyı tahrip etmek için kağıdın tümünü tahrip... Kağıdın tümünü har... Şimdi nasıl bitiriyordum bakalım ona.